Ne bu halin? Yorgun savaşçı. Sorma hadi. Yazılacak bir sürü evrak vardı anca bitirdim. Sen bu gidişle yazar falan olursun ha. <laughs> bu gidişle benden bir halt olmaz vallahi. Niye öyle diyorsun abi? Oyunu falan iyi toparladın. Ne bileyim belki bir gün... ...asker dizisi falan yazarsın. Senarist Mehmet. Yakışır. Uğraşma benimle Ferit. Canım sıkkın zaten. Mehmet buraya dur uşağım? Kendisine sorsana Allah Allah. Kör değillik görürük herhalde. Mehmet nizamiyeye kadar gelsene benimle. Ne halt yedin yine? Uşağım bir halt yemedim. Seni görmek istiyorum biri var. Aa, bu saatte. Yahu ne? Hadi yürü Mehmet. Fırçalarım bak sen ha. Bir daha Kara Şimşek'e son anam ağladı ya. Oy. Ne otelliksin? Yine ortalığı birbirine katmışsın. Hakkımdaki efsanelerin önüne geçemiyorum. Ne yapayım? Nedir bu Alev Hemşire'nin fotoğraf olayı? Canım en güzel sus hemşiresi koleksiyonu yapıyordum. Alev Hemşire en güzel parçası olacaktı ama Resmen duvardan çaldın yani. Utanmaz herif. Ya bakma öyle ağzından köpükler saçarak. Kudurmuş gibi ya. Yok canım öyle. Soruyorum sadece. Niye çaldın peki resmi? Zevk meselesi. Albayın resmini çalacak değildim ya. Hem sen niye posta koyuyorsun ki? Postacığım. Hiç. Merak. Üzülme. Üçüncüyü sana çalarız. Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, artık oldun her şey bana, artık Oo. oldun aferin, her şey aferin. bana. Aferin, aferin, peki. Okut, öğret ve nihayet. Nerede kaldı? Siz mi bekliyordunuz be ya? Gördünüz mü? Al. Almayın şoförü, getir dişini. Lan pot yaptı be. Hadi o zaman. Bir, iki... Daha dün annemizin kollarında yaşarken... Çiçekli bahçemizin yollarında koşarken... Şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk... Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz... <laughs> Hamza, bak... Neler aldık sana? Ciciler aldık bak. Ya dur be. Bak bu da beslenme çantan. Ama içi boş. Sen doldurunca beraber yeriz. <laughs> Kale ve defterlerin de benden. O, o iyi oldu Bu da hediyesi. Ceytan bu da hediyesi. Silgi. Abi bunları gazeteyle kaplama. Ben sana kap kağıdı aldım. Evde üstünde kibosh'un resmi var. Ne <laughs> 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 bu da <laughs> He? Ama küs. Ama sen okumaya sakın küsme. <laughs> Vay babacanlar be. Ulan meğer benim bir ordu kardeşim varmış da... ...bulmak şimdiye nasipmiş ha. Eyvallah. Ama daha benim hediyemi görmedin. Canım çıktı terziyi kafalayana kadar. Ne terzisi lan terzi de mi? Hadi şimdi kapa gözlerini. Kapa kapa. Kapa hadi. Şş, kapa hadi. Kapa, oğlum kapa, kapa. ne tersi be? Hop oh, bak bana bak. Şş, ver oğlum ver, ver, ver. oğlum ne tersi ya? Bak benim kötü anlarım var onunla. Ver ver elini ver ver. Lan beşik kertmesi mi geldi? Oğlum iyi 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 ben. Ama var ya siz ne çocuk? Açıyorum. Vatana ve millete hayırlı olsun. Hadi güle güle giyin. Bu <laughs> Ulan tozum var ya. Yine yaptın yapacağını lan. Kız önlüğü bulamadık, erkek önlüğü aldık. İdare edeceksin artık. <laughs> Delisin sen ya. Bu saatte ne işin var senin burada? Bak ben bir şey aklıma koydum mu yaparım biliyorsun. Bilmez miyim? Ama arada beni de yakacaksın. Ya korkma ya otur. Gelen giden olmaz bu saatte buraya. Mehmet sen her zaman benim arkadaşımsın. Bana kırgın olmanı istemem. Doğrusu ben de seni kırdığımı düşünüyordum. Söylediklerinde haklıydın. Belki de Belki de birbirimize uygun değiliz. Ben öyle demeyecektim. Neyse. Belki de çok iyi arkadaş olduğumuz için bunu bir ilişki için yeterli gördük. Gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Doğrusunu söylemek gerekirse Evet. Hatta bizi birbirimize bu kadar çeken ne var anlamadım. Ya nasıl söylesem bilemiyorum ama arkadaşken daha çok eğleniyorduk, değil mi? Ve daha iyi anlaşıyorduk. <gülüyor> <gülüyor> Yanlış bir şey mi kalkıştık dersin? Bilmem. Senden çok hoşlandığımı düşünüyordum. Yani şimdi de hoşlanıyorum ama. Derdetme. Ben de aynı şeyleri düşünüyorum zaten. Sanırım arkadaşlıkla şeyi birbirine karıştırmışız. Arkadaşız değil mi? Sonsuza kadar. Sonsuza kadar.